Dikkat! Dikkat dedim. Alman bilim adamı büyük bir tava tarafından bayıltıldı. Çalınan belgeyi bulmamız gerekiyor.
Who's got trouble? We got trouble! How much trouble? Too much trouble! Well, don't you frown, just knuckle down and knock on wood. Who's unhappy? We're unhappy! How unhappy?
Bay Bak, Bay Bak.
Ne var ördek?
Lütfen bana yardım edin Bay Bugs. Bu çok önemli belgeyi saklamam gerek.
Bu belge Paul Coleman salağından olamaz değil mi? He? Nedir?
Ben bilemediğime eminim. <laughs> Bu belgeyle Amerika'da hayatı harika bir hale dönüştürecek olan adama yardım etmiş olacaksınız.
Niye? Amma da önemli.
Bu gece hoş bir bayanla birlikte olacak.
Hadi yine. Bana kağıdı ver bakayım.
Bir an kediler gördüm sandım. Evet, gerçekten de onları görmüşüm.
Benim tatlı köftem bu ilk görüşte aşk. Kız biraz utangaç, öyle değil mi?
İki kişilik masa mı?
Merhaba, ben Şeref Öneman'ıyım. Bu ülkenin en acımasız, en kötü askeriyim.
Kesinlikle senin nasıl olduğunu bilmek isterler.
O önemli belgenin sende olduğunu duydum. Seni smokinli ihbarcı seni! Ver o belgeyi bana!
Bunu da nereden çıkardın şimdi?
Diyelim ki küçük bir kuş söyledi, ne dersin?
<laughs> Beni küçümsüyorsun değil mi? <laughs>
O kağıdı hemen şimdi istiyorum. Hadi ver!
Kağıt mı? Ne kağıdı? Hangi kağıt? Ben kağıt göremiyorum ki. Gel al canım. Gel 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 gel. Hadi gel gel. Kağıt burada gel. Hadi al.
Garson, garson. Bana servis yapacak birini istiyorum hemen. Hemen dönerim hayatım, hem de bir meşrubatla birlikte.
Uzun zaman oldu Sam. Lütfen benim için çal.
Umarım o şarkıyı kastetmiyorsundur. Başımın ağrısı gittikçe artıyor.
Ah, en sevdiğim şarkı.
Sana o şarkıyı asla çalmamanı söylememiş miydim?
Değil mi? Bunu gerçekten çalmak istediğimi mi sanıyorsun? O bana çaldırdı. O.
Kitty. Kitty. Rüya kitabım nerede?
Düştü dostum.
Sevgili Bugs, seninle gelemem. Sen ve ben, yani biz farklıyız. Unutma her zaman Pongo Pongo, Helsinki, Pismo plajı ve Timbuktu yanımızda olacak.
Tüm bu şehirlerin, ülkelerin, insanların arasından tutup bunu seçiyor değil mi? Şansa bak, ah.
Ne demek istediğini anlıyorum. Benim de bir sevgilim vardı. Beni sersem bir satıcı için terk etti. Çekil yolumdan kardeşim mi?
Max, lütfen yardım et. Sylvester'ı tutukladılar. Cero Pendominium onun çalıntı belge hakkında bir şeyler bildiğini sanıyor.
Kimse için böyle bir belanın içine giremem canım.
<laughs>
Onu hemen şimdi istiyorum.
Size kaç kere söylemem gerekiyor? O belge bende değil.
Buna inanmamı beklemiyorsun öyle değil mi? Ha?
Hey, demek barbekü yapıyorsunuz ve beni davet etmedin.
Git işine tavşan. Ben burada bir şüpheliyi sorguluyorum. Defol git.
Çok büyük bir hata yapıyorsun. Johnny Ryan'ın sevgilini çaldığı için dövdüğün doğru değil mi? Kim sana koşarak geldiyse onu yumruğunla karşıladın alçak adam.
Bunu açıklayabilirim ama.
İşte bu anne, balonumu patlatan adam bu. Ay işte bu o memur bey. Ay seni alçak. Engizisyon mahkemesinde hesap vereceksin.
Suçluyum. Suçluyum.
Bay Swazel'ın uçağa yetişmesi gerekiyor. Bombeyodi.
Evet Winslow, sanırım aradığın şey bende canımın içi.
Demek bu sendeydi. Bu beni zengin yapacak.
Lütfen dikkat! Toronto ve New York uçakları kalkmak üzeredir.
Bak seni tekrar terk edebilir miyim bilmiyorum.
Dinle Kitty. Eğer onunla gitmezsen pişman olacaksın canım. Bu çılgın dünya üzerinde üç yalnız...
Tamam tamam, gitmem gerekiyor, gitmeliyim, gitmeliyim. Ona hoşça kal de.
Hoşça kal.
Bir şey ister misiniz acaba?
O seni arıyor Kit. Kit. Kit.
Hepsi bu kadardı. <laughs>